Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Battle oynayacağım ya. Az önce oynadım da yani hata oldu, bilmiyorum. İptal oldu video. Neyse, bu videoyu beğenip abone olursanız kanalıma sevinirim. Az önceki maçı da ne güzel yenmiştim ya. Neyse girelim. Hadi videoyu beğenip abone olun. Girdim. Bu şöyle bakayım hangi map. Ben bu map'e oy veriyorum. Bu map'i çok seviyorum. Bu benim en sevdiğim map yani. Tahmini bekleme 13, 12, 11, 10. Ay, bu videoyu beğenip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Daha yeni geldim okuldan, video çekiyorum. Ah, düşük kupa attı derken. Uf, pazara gönderdi de. Ne yapıyor lan o? Çok iyi, yapma. Yapma, hata yapma, ne olur ne olur. Çok iyi. Yürü lan. Gol. Gol be. Kulaklık gitti lan. Heh. Al şu topu. Lan donma, hata yaptım. Az önce kulaklık gitti, gol sevinci yapamadım ya. Helal lan. Adam kendi kalesine attı galiba. Max attı. Pozisyonu attı. Atla. Aha, kendi kalesine atıyor da direkten döndü. Vur. Vuracak bir pozisyon arıyorum da hepsi kalenin önünde dikilmiş. Nasıl vurayım? Ya. Çok iyi. Ay. <laughs> Ne yaptım ben? Aa, ne yaptım ben? Abi çok kötü hata yaptım. Neyse top bende. Of hocam bu oyunda faul de yok ya. Al şunu Max. Max alsana onu. Max aç. Açığım ver. Vur.
Bu adamlar çok kötü oynuyor. Ben de gerçi çok güzel oynamıyorum. Oyunu daha yeni öğrendim. Eşleş ne? Ne oldu? Kazandık. 2-0. Bir golü ben attım. Ama o golü ikinci golü de üçüncü golü de attım. Bakın arkadaşlar, burada arkadaş isminizi söyleyin arkadaş eklemek istiyorsanız. Yani. Tamam. Neyse arkadaşlar. Hadi bu videoyu like atıp beğenirseniz ve yorumlara yazın benimle oynamak istiyorsanız. Bu videoyu like atıp kanalıma abone olun. Bay bay.